Merhabalar, hoş geldin. Bizzat ben gireceğim yani.
Tamam.
Başka kimseyi sokmam. Size biri girecekse ben girerim. Yani şeyinize, <laughs> muayenenize Allah kahretmesin. Hep bu ağzım dilim benim. Yani.
Yani iyi, tamam. Okey.
Abi inersin ama çıkamazsın.
Buradan inersem aşağı yuvarlanacağım.
İnersin buradan. Hayır abicim hayır. Sen in, güven bana.
Abi alçalt biraz daha. Bekle, iniyorum. Alçalt. Alçalt. Ananı götüne sikeyim senin. Orospu çocuğu. Senin o ananı sikeyim ben. Kahpenin çocuğu. Amına kodumun çocuğu. Gidiyorum. Anasını sikeyim oldu. Senin de paranı da, seni de. Daha demin elinden tutmadık mı biz seni? Gelme.
Hayır.
Çok kötüyüm. Aylardır hapishanelerdeyim. Sürünüyorum. Kemiklerim sızlıyor. Koptu her yerim. İş çamaşırım yapıştı abi. İş çamaşırım yapıştı. Ben geleyim de beni hortumla bir yıkayın ya. Ben var ya ne zulümler çekiyorum abi burada. Bak gördün mü bak.
Ne oldu sana ya?
Ha, tamam. Kafama bok attılar abi şu an. Burada var ya. Neler oluyor abi neler. Bir sürü insan var burada.
Bana da Taklidi yapasım geldi biliyor musun şu an?
Günlerdir insanlar... Ha tamam abi.
Aa, çocuk gibi ağlayasım var şu anda.
Eyvallah. Ya benim de eyvallah. Ben de ağlayacağım şimdi. Ben de ağlayayım abi.
O kadar ağlayayım şu an.
Çok duygusalım abi.
Bu kadar üzülen bir arkadaşın yoktur ben.
Salda.
Lan! Eyvah. Beni süreceğin arabayı sikeyim bak.
Ünaltron Edition, Ünaltron Edition.
Bu ne abi?
Daha bası yok, daha bası yok.
Ya oğlum.
Ovi gözüne şeyi dikti. Enes eksi dikti.
Bunların hepsi şimdi milyonluk araba aldı ya. Ben gidip milyonluk araba alıp kullanmak istemiyorum.
Ay! Ay!
Anneni sikim, o nereden çıktı?
Anlıyorum. Yani ama onlara ne oldu? Hani onlar da başaramamışlar. Ananı sikeyim.
Araç ne bu arada?
PS'teyim full ama bak.
Ananı sikim.
Araba.
Büyük ihtimal full bu arabalar ya.
Yok bu full değil. Bunun hiçbir şey yok. Bu bomboş da. Araba çok iyi dönüşü falan.
Ananın.
O ne?
Alçalabilirsek çok iyi olur. Çok hızlıca.
Tünele giriyoruz.
Tünel. Light Invader tünel. Shotfire. Tünel içi.
Nereye geçelim?
Tünelin içinde bir tane sağ aldım. Arabayı
Sen neye çarptın ya? Sen neye çarptın ya? Evet, bugün de Kodelli Ne?